Bakınız Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayet etmiş olduğu bir hadisi şerifte Zişan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl buyuruyor? Bundan bildiğiniz mevzular kardeşler, ama sabrın ehemmiyetini hatırlatmak adına sadece sizlerle paylaşıyorum. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor demiştim ya, Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Raviye, hadisi rivayet edene diyor ki, kardeşim sana arşın altında bulunan cennet hazinelerinden bir tane anahtar söyleyeyim mi, öğreteyim mi? Dikkat ettiniz mi? Allahu Ekber. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ashaba, kardeşine, raviye, bu hadisi rivayet edene diyor ki, kardeşim sana arşın altında cennet hazinelerinden bir kelime öğreteyim mi? Hay hay ya Resulallah, tabii ki öğretiniz. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öğretiyor, vallahi bize de azık olsun ha. İstemez misiniz size Allah cennet hazinelerinden bir tane bir şeyi hediye etsin size? Söylüyor Zişan Efendimiz, diyor ki şöyle de o zaman, la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La havle ve la kuvvete illa billah. Sonra diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, eğer ki bir kul kendisine isabet etmesi halinde bunu söyler ise, la havle ve la kuvvete illa billah der ise, hadisin devamında diyor ki alemlerin Rabbi olan Allah o kuluna şöyle diyecek: kulum bana boyun eğdi ve teslim oldu. Allah Azza ve Celle'nin nazarında, Allah Azza ve Celle'nin onayını almış, boyun büken, teslim olan kulun hak ettiği yer neresidir? Vallahi cennetten başkası değildir. Dolayısıyla la havle ve la kuvvete illa billah önemli bir anahtar. Allah bize bunu her zaman için zikredebilmeyi nasip etsin. Musibet anında hak ettiği yerde olması gerektiği gibi söyleyebilmeyi nasip etsin. Çünkü bu demektir ki Allah Azze ve Celle bizim ona boyun eğişimizden ve teslim oluşumuzdan razı. Allah'ın razı olmasının mukabilinde vallahi Müslüman sana cennetten başkası yok ha. Vallahi önemli. Sabır önemli. Musibet anında sabır çok önemli.